Manşete hoş geldiniz. Geçen hafta hafta boyunca seyahatteydim. Hafta sonu da sizinle buluşmak için bir türlü fırsat bulamadım ama notlarımı atmadım. Hepsini paylaşacağım. Bu düğün dünden Çırağan Sarayı. Pek çok ismi bir araya getirmiş. Ankara'ya hayat öpücüğü derken biraz da bunu kastediyorum. Yani Ankara'ya kimler nasıl hayat öpücüğü veriyor? İçeride ya da dışarıda. Bu düğüne katılanlar kimler? Sahnedekiler kimler? Kubat'la Funda Arar'ı görüyoruz. Aşağıda bir takım isimleri tanıyorsunuz. Hepsini tek tek isim isim vereceğim size. Geçmişten günümüze. Ankara'ya hayat öpücüğü. Bir kısmının isimleri burada var. Ama dedim ya, fotoğrafta dolaştıracağım sizi ve anlatacağım. İçeride ve dışarıda derken dışarıdan başlayalım önce. Benim de yaşadığım İngiltere'den Richard Moore ki İngiltere'ye geldiğim günden itibaren yakın bir biçimde takip ediyorum. Laflarını, attığı adımları, demeçlerini filan. Richard Moore sıradan bir isim değil. Richard Moore 62 yaşında ve iyi bir eğitimi var. Worcester College, Oxford gibi felsefe, politika, ekonomi eğitimi almış ve Türkiye ilgisi olan bir bürokrat aynı zamanda bir yönüyle de. Yani diplomat, bürokrat, istihbaratçı ne dersiniz? Şimdi birazdan geleceğim. 90-92 yıllarında ilk, daha yani çok genç yaşlarda Türkiye masasında görev alıyor ve daha o zaman Türkçeyi öğreniyor. Türkiye'de yaşıyor. Ailesiyle birlikte oturuyor. Sonrasında tekrar merkeze çekiliyor farklı görevlere. Ancak biz onu 2014-17 arasındaki Türkiye Büyükelçiliğinden hatırlıyoruz. Fakat Türkiye Büyükelçiliğindeyken de esasen MI6'in, yani İngiltere Dış İstihbarat'ın bir personeli olarak orada, yani istihbarattan ilişkini kesmiş değil. Sonrasında gene tekrar merkeze çekiliyor ve 2020-25 arasında da MI6, yani İngiltere'nin Dış İstihbarat Teşkilatı'nın James Bond filmlerinden hatırlarsınız, onun başkanlığını yürütüyor. Ve geçtiğimiz haftalarda da İstanbul'da bir ajan devşirme, özellikle Rusya, İran taraflarından bir ajan devşirme programını İstanbul'da, İngiltere'nin İstanbul Başkonsolosluğu'nda açıklamıştı, ilan etmişti ve bu onun görevdeki son basın toplantısıydı. Yani görevdeki son çıkışını ve basın toplantısını da İstanbul'da yaptı. Sonra da yerini halefine devretti. Fakat yakın zamanda, yani birkaç gün önce Financial Times'a, İngiltere'nin en etkili gazetelerinden biridir ve ekonomi ağırlıklı olarak yayınlarıyla dikkat çeker, geniş bir söyleşi verdi. Ve bu söyleşide özellikle Türkiye ile ilgili enteresan konuların altını çizdi. Financial Times'ta işte bu şekilde yayımlandı. Söyleşinin tamamını açık kaynaklarda bulabilirsiniz. Financial Times üyeliğiniz varsa o üyeliği kullanarak da söyleşinin tamamına ulaşabilirsiniz. Fakat burada söyleşinin sonlarına doğru özellikle Bir Kahramanmaraşlı Kürdün restoranında Financial Times muhabiriyle yemek yemişler. Onu da anlatıyor. Yani restoranı falan da tasvir var yazıda bolca ve ağırlıklı olarak Erdoğan'la ilgili satırlar ve işte bitirirken gene bu şekilde de bitiriyor. Yani yazının son iki paragrafında Türkiye'ye yer ayrılması önemli fakat o iki paragrafta öyle kritik cümleler var ki ben de onların altını çizdim ve size getiriyorum. Financial Times'tan aynen birebir. Diyor ki Financial Times'ın muhabiri Richard Moore'la yaptığı, MI6'in eski başkanıyla yaptığı, eski Türkiye Büyükelçisiyle yaptığı söyleşinin, evet kendi kanaatlerini de koyuyor. Esasen gazetecilikte, söyleşilerde konuğun lafları vardır. Bir soru cevap formatı yoktur. Fakat ortamı tasvir edersiniz, kendi görüşlerinizi koyarsınız, genel reel politik atmosfer neyse onu ortaya koyarsınız. İşte o çerçevede Financial Times'ın editoryal görüşü de diyebileceğimiz görüşleri ortaya koyuyor. Çünkü bu söyleşi o editoryal süzgeçten geçti. Türkiye ile kurduğu özel ilişki, Birleşik Krallık Türkiye ilişkilerinde kuşkusuz tutkal görevi gördü diyor Richard Moore için. Tutkal. Bu kelime önemli. Aynen bu kelimeyi kullanıyor. 2016'daki darbe girişiminin ardından 15 Temmuz Erdoğan'a Britanya'nın yanında olduğu konusunda güvence vererek onun kalıcı güvenini kazandı. Şimdi iki kere güven kelimesini kullanıyor bir de. Bir, güvence veriyorsunuz. İki, kalıcı güven kazanıyorsunuz. Yani buna karşı tarafı da ikna ediyorsunuz. Sen ne yaparsan yap yanındayım. İcraatının yanındayım, senin yanındayım. Sana bir şey olmaması için falan manalarına gelecek bir şeydir. Yani sana güven duyuyorum dersiniz, sana inanıyorum, arkandayım dersiniz ama kişide gene bir tereddüt olur. Hayır, o tereddüdü ortadan kaldırıyor diyor bu satırda. İstanbul'daki veda konuşmasında da Türkiye'den uluslararası sistem için kritik önem taşıyan bir ülke diye bahsetmişti diyor. İstanbul basın toplantısı biraz evvel atıfta bulunduğum onu hatırlatmış. Financial Times devamla da şu satırlar, asıl satırlar bunlar. Son, yani yazının, söyleşinin son iki paragrafı. Yine de diyor Türkiye hakkında eleştirilecek çok şey var Financial Times. Bir zamanlar İslamcı köklerden gelen örnek bir demokrat olarak övülen Erdoğan, Türkiye'yi otoriter ve baskıcı bir rejime dönüştürdü. Moore ona karşı fazla yumuşak değil mi? Daha ne desin Financial Times? Siz çok yumuşak kalmadınız mı? Çok yumuşak değil misiniz? Orada görev yaptınız öncesi sonrası. Hiç de biz sizden bu idareyle alakalı bir kelime duymadık. Bu idarenin Türkiye'yi otoriter ve baskıcı bir rejime dönüştürürken attığı adımlar konusunda filan hiç de bir şey duymadık. Bilakis 2016-15 Temmuz'undan sonra da ona güvence verdiniz ve bu konuda onu da ikna ettiniz. Bir önceki paragrafta o vardı, hatırlayın.
Moore'a bunu sormuş direkt Financial Times muhabiri ve Richard Moore'un cevabı: benim açımdan önemli olan, ki benim açımdanı Britanya olarak da koyabilirsiniz, oynadıkları roldür. Erdoğan'ın oynadığı rol. Türkiye'nin masaya ve uluslararası sisteme getirdiklerinin genel dengesi konusunda olumlu düşünüyorum. Yani Britanya Dış İstihbaratı'nın şefi ve elbette hükümet, iktidar ne derseniz deyin. Geriye doğru 10 yıl içerisinde Türkiye'de olup bitenlerle alakalı ve Financial Times'ın da koyduğu biçimde Türkiye'nin baskıcı ve otokrat bir yönetime dönmesini seyrederken ve hatta iktidara, idareye, Ankara'ya güvence verirken ve bu konuda onu ikna ederken diyor ki Türkiye masaya ve uluslararası sisteme genel bir denge getirdi ve getirdiği denge konusunda, aldığı pozisyon konusunda da hala olumlu düşünüyorum diyor. Yani bir biçimde bizim bir takım hedeflerimiz vardı, amaçlarımız vardı. Bu Ukrayna olabilir, bu Orta Doğu olabilir, bu Avrupa olabilir, bu Türkiye olabilir. Türkiye'de iktidarın tuttuğu iş itibariyle de olabilir. Bu konularda masada ve uluslararası sistemde dengeli getirdi diyor Türkiye. Dengeli götürdü diyor. Tüm bu açılardan diyor benim açımdan olumludur ve benim açımdan önemli olan budur diyor. Şimdi benim derken bir MI6 eski patronu ki geriye doğru 5 yıldır patrondu, dün değil evvelki gün görevi bıraktı. Benim açımdan diyorsa, bizim açımızdan diyorsa bu Britanya'dır. Bunu da azıcık gözden uzak tutmayın. Yani buna siz diyebilirsiniz ki Erdoğan'a darbe gecesi güvence verildi ya da Erdoğan'a bir bahis oynadı İngiltere ve bu konuda onu da ikna etti diyebilirsiniz. Neden Britanya Erdoğan'ın otoriterliğini, baskıcılığını, yaptığı ettiği işleri halının altına süpürdü? Böyle de sorabilirsiniz. Ve elbette istihbaratın Erdoğan kitabında, Erdoğan defterinde neyse bunu çok da övünülecek, gurur duyulacak, hatta belki kirli bir sayfa olarak da yorumlayabilir, betimleyebilirsiniz. Şimdi anlıyor musunuz? Ankara'ya hayat öpücüğü derken işin dış tarafını, dış dünya yönünü ekrana getirdim. Fakat şunu gözden uzak tutmayın. Dış ne yaparsa yapsın. Hani dış güçler diye dillerde pelesenk olmuş konu. En önemli fail bunun içerideki işbirlikçileri, uzantıları ve içeride tutulan iş. Ve Türkiye'nin hele hele 2013-2025 hatta 2016-2025'teki 9 yıllık pozisyonunu iyi anlamlandırmak, değerlendirmek ve doğru kritik yapabilmek için bu önemli. Bunun için yaşınızın 40-50 olması da gerekmiyor. Gerçekten. Şu son 10 seneyi doğru analiz eder ve elbette doğru kaynaklara gider, doğru okumaları yaparsanız bunu yakalarsınız. Şu anki içerideki politik denge bu. Ortada Erdoğan, sağında solunda Özgür Özel'le Ekrem İmamoğlu. Bunu da daha iyi anlamlandırır ve yorumlarsınız. Daha iyi tasvir edersiniz.
Pozisyonlanmaları, atılan adımları veya atılmayan adımları. Şimdi bakın İstanbul Başsavcılığı Ekrem İmamoğlu'yla işte iddianame çıktı, uğraşıyor. Öbür tarafta da sesini kesmek için Cumhurbaşkanlığı Aday Ofisi hesabını bloklamışlar. İstanbul iddianamesinin konduğu, detaylandırıldığı internet sitesini kapatmışlar. Cumhurbaşkanlığı Aday Ofisi birin yanına bir koymuş, bir hesap daha açmış. Daha önce CB Aday Ofisi 1'di, CB Aday Ofisi 1-1 yapmış ya da 11 yapmış neyse. Onu da kapatmışlar. Bu ne biliyor musunuz? Bu şu. Bu ben Ekrem İmamoğlu hakkında iddianameyi çıkardım. Birazdan geleceğiz. Kesinlikle ve kesinlikle artık o içeriden görüntü de veremez, ses de veremez, içeriden mesaj da veremez. Ve bununla ilgili bütün araçları ortadan kaldırıyorum, engelleyeceğim. Sonraki aşamada da kimse Ekrem İmamoğlu'na destek de veremez. Ekrem İmamoğlu içeriden röportaj da veremez. Ekrem İmamoğlu ile ilgili herhangi bir dışarıda iktidarın canını sıkacak adım da atılamaz falan sürecinin bir parçası. Daha henüz bir koyu karanlığa gelmedi Ekrem İmamoğlu yönüyle süreç. Ama oraya doğru atılan adımlar. Sonra da diyorlar ki efendim Silivri'deki duruşmalar canlı yayınlansın. Oldu. Tweet hesabını kapatıyorlar üst üste. Sesini solunu kesmek için canlı mı yayınlayacaklar duruşmaları? Lütfen aklımızla dalga geçmeyin yani. Şimdi dönelim bu düğün meselesine. Evet. Ankara'ya hayat öpücüğü derken işte içeride de yani dünün bugünün ve önceki günün ne derseniz bütün politik aktörleri orada. İktidarı, muhalefeti, kara paracısı, yasa dışı bahisçisi, mafyayla kol kola olanı, derin devleti, ulusalcısı hepsi. Bürokrasisi, sahnede sanatçılar, yer Çırağan, CHP'li eski bir CHP'li Mehmet Sevigen oğlunu Çırağan'da evlendiriyor. Allah aşkına ben oğlumu bir sarayda evlendirsem, böyle de geniş işte kamuoyunda belli bir pozisyon olan sanatçıları falan sahneye çıkarsam. Demez misiniz ya Tarık Toros? Nereden geliyor bu değirmenin suyu ya? Sen gazeteci adamsın, geriye doğru gelirin belli, maaşın belli. Hangi maaşla, hangi gelirle bunu yaptın diye sormaz mısınız? Sorarsınız. Burada da sorulması gereken o ama en temel soru sorulmuyor. Mehmet Sevigen geriye doğru siyasi hayatı, politik kariyeri belli olan biri. Bir dönem Baykal'la beraber yürümüş. Kemal Kılıçdaroğlu'yla da arası açılmış sonra bilmem ne. Oğlunu Çırağan'da evlendiriyor. Ben de anlatıyorum. Şimdi bakalım. Burada birazdan sizde şeye girip, bu kareye girip sizi isim isim dolaştıracağım. Şimdi deniyor ki Kemal Kılıçdaroğlu geçmişte kendisine FETÖ'ye, PKK'ya göz kırpıyor diyen Mehmet Sevigen'in oğlunun düğününe gitti. Nasıl olur bu? Yani o mu yani soru? Her şey <laughs> tamam. Bir tek Kemal Kılıçdaroğlu CHP'den de ihraç edilen, Eski kanlı bıçaklı olduğu Mehmet Sevigen'in oğlunun düğününe gitmiş, bir de nikah şahidi olmuş. Nasıl oluyor bu falan? Ya bu mu yani? Sadece cımbızlayıp çekeceğiniz şey. Ya kareye bakın. Kare zaten Ankara'ya hayat öpücüğü karesi. İngiltere ile başladık. Ankara'ya getirdim. Ankara'ya hayat öpücüğü derken kastettiğim ikili iç ve dış unsurlar ne, onu anlatmaya çalışıyorum. Kareye girelim mi? Girelim. Bakın en solda Cumhur İttifakı denen Ucube İttifak'ın bir üyesi DSP'nin, Ecevit'in DSP'sinin yeni genel başkanı Önder bilmem kim. Yanında Kılıçdaroğlu'nu görüyorsunuz. Onun yanında Hüsamettin Özkan var. Eski DSP'de Ecevit'le beraber yol yürümüş isim. Onun yanında Cavit Çağlar var. Erdoğan'ın Rusya ile ilişkilerini bulan ve özellikle 15 Temmuz konusunda da son derece kritik bilgileri ben iki kere, üç kere Cavit Çağlar dosyası yaptım. Bakarsanız arşivde görürsünüz. Son derece kritik bilgilere haiz bir isim. Ki o da 1991'de DYP iktidara geldiğinde SP koalisyonunda bakanlık da yapmış bir isim. Onun yanında ülkenin son başbakanı Binali Yıldırım. O zaten kavuğu başbakanken Erdoğan'a çoktan devretmişti. Davutoğlu plana uymayınca Binali Yıldırım getirilmişti. Profili düşük bir başbakan olayı ki fark etmiyor. Yan yanalar. Gelinle damadı görüyoruz. Mehmet Sevigen'in oğlu ve kızı. Sonra da iş insanları var. Orada Tuncay Özilhan var. Orhan Gencebay'ı görüyoruz. İşte saraya yamandıktan sonra pek çok insandan ben artık Orhan Gencebay dinlemiyorum diye işittiğimi hatırlıyorum. Aa, Muharrem İnce. Muharrem İnce de orada. Kiminle yan yana? Süleyman Soylu'yla yan yana. Süleyman Soylu'nun sadece fotoğraf galerisi yeter yahu. Burada ayrıca detaylandırmama, özet geçmeme, kimdir bu Süleyman Soylu dememe gerek var mı? Şu son birkaç sene her türlü kirli ilişkinin içerisinde olan bir isim. Orada. Onun yanında İlhan Kesici, Demirel ailesinin damadıdır. Ve işte Perinçek, nikah şahidi olarak orada Doğu Perinçek. Ulusalcı kanat ne derseniz deyin. İktidarın bir ortağı orada. Ve ona mikrofon tutan bir isim konuşurken. O da Davut Gül. Bu iktidarın İstanbul valisi, rejimin Ankara'nın İstanbul valisi Doğu Perinçek'e ne diyeyim şey tutmuş. Ondan sonra biz bir takım konuları, bir takım olayları analiz etmeye çalışıyoruz. Bu düğündeki bu kareden sonra. Hepsi yan yana. Şimdi bunu bu şekilde gördükten, resmettikten sonra Kılıçdaroğlu daha önce kendisine küfreden Mehmet Sevigen'in oğlunun nikah şahidi nasıl olur, Çırağan Sarayı'nda boy gösterir falan gibi soru galiba anlamsız kalıyor. Evet, o sorularından biridir ama yani ilk ona bile girmez. İlk onda aklınıza gelecek sorulardan biri değildir.
Kavala ve Demirtaş'ı ziyaret etmiş Bülent Arınç. Sanıyorum önümüzdeki günlerde tahliye olacak demiş. Yeni değil ha bu haber. 4 gün öncesinin haberi. Ama özellikle ekrana getirdim. Önümüzdeki günler geçeli de oldu. Ve şu anda unutuldu, zaten konuşulmuyor. Geçen hafta boyunca da konuşulmadı. Önceki haftanın konusuydu. Saatler günler içerisinde deniliyordu. Geçen hafta öyle geçti. Bu hafta da böyle başladı. Ha bilmiyorum fırtına öncesi sessizlik mi başka şeyler mi? Ama yok. Yani pek çok böyle işaret alıyoruz. Dem Partililerden de, dışarıdan da, içeriden de, hatta iktidara yakın isimlerden de yok. Bilmiyorum. Ha bu olmayacak manasına gelmiyor. Ama bir pazarlık döndüğünü, bazı konuların zamana yatırıldığını veya ne bileyim süreye oynandığını gösteriyor. Kelimenin tam anlamıyla. Bakın şimdi yargı meselesi deyince konu tek başına bir Osman Kavala, bir işte siyasi tutuklular meselesi, bir ne bileyim Dem Parti, Kürt meselesi, cemaat meselesi, yok efendim KHK'lılar falan, bu değil. 15 Temmuz. Bakın Şule Çet sıradan insanları da vuruyor bu konu. İki örnek getireceğim, bu birincisi. Şule Çet, çok ismini işitmişsinizdir ama ben özetleyeyim. Bundan 6-7 yıl önce, 2018'de yanılmıyorsam, 23 yaşında Ankara'da bir plazanın 20. katından düşerek hayatını kaybetti. Buraya kadarki bilgiler doğru. Fakat failleri intihar dediler. Fakat bütün deliller o failleri gösteriyordu. Yani bir biçimde onu yukarıdan atarak intihar süsü vermişler gibi bir eylem. Yargılaması yapıldı. Sanıklar Çağatay Aksu ve Berk Akant. O sırada Şule Çet'le birlikte o binanın 20. katında olanlar ve kasten öldürme, nitelikli saldırı ve kişiyi hürriyetinden yoksun kılma suçlarından biri müebbet, öbürü de 18 küsür yıl neyse şeye çarptırıldı, cezaya çarptırıldı. Yani hayır, bu bir intihar değil, siz bunu öldürdünüz, daha sonra da intihar süsü vererek 20. kattan aşağı attınız dendi. Geriye doğru çok bunun kriminal incelemesi oldu, otopsisi oldu, bir sürü şey oldu. Dava süreci, yargılama. Neticede hüküm kesinleşti. Yani hüküm kesinleşti ve o gün bugündür de bu insanların uzunca yıllar içeride yatacağı varsayılıyordu. Fakat durumun pek öyle olmadığı ortaya çıktı. Nitekim Berk Akant burada kız arkadaşıyla bir neyse çay bahçesinde bir masada pozu paylaşıldı. Yani üzerinden 6-7 yıl geçmiş geçmemiş bu insan nasıl böyle bir poz paylaşılır ve şeye konur? Paylaşan da gerçi herkese inat hoş geldin diyen kız arkadaşı. Onu da böyle hashtaglemiş. Ya fütursuzluğa da bakar mısınız? Herkese inat hoş geldin.
Neyse, bunu da zaten Berk Akant alayına inat hoş buldum canım diye de yanıtlamış. Sonra da silindi bunlar, ayrı bir konu. Ama önemli olan artık kayda geçti. Ali Can Uludağ da bunu bulup ortaya çıkardı. İşte diyor ki Şule Çat davasında diyor toplamda yaklaşık 19 yıl hapis cezasına çarptırılan Berk Akant tahliye edilmiş. Öyle ki diyor, öyle bir infaz sistemimiz var ki suçlulara cesaret veriyor. Bu tweet'i de bu şekilde alıntılamış. Sonra İstanbul Bakırköy Cumhuriyet Başsavcılığı bir açıklama yaptı dün. Dedi ki yani bu paylaşımı ortaya çıkaran Alican Uludağ hakkında halkı yanıltıcı bilgiyi alenen yayma suçundan soruşturma başlatmış. Yani bunları da konuşma, işte efendim yazma falan deniyor ya. Bunların hepsi Ekrem İmamoğlu'yla da bağlantılı. Yani bir yönüyle de parantez açayım. Ekrem İmamoğlu konusunda özellikle o cephedeki gazeteci milletine de böyle parmak sallıyorlar. Onunla ilgili olmasa bile farklı konularda üzerlerine giderek susturma operasyonu. O konudan değil ama başka konudan ayağına pranga takma çabası. Şimdi halkı yanıltıcı bilgi neymiş? Birlikte bakalım, kendi açıklamasında var şeyin, başsavcılığın. Diyor ki işte efendim 29 Mayıs 2018'de Şule Çetin ölümüne neden olan kişiye diyor toplamda 18 yıl 9 ay hapis cezası verilmiştir diyor. Burada da zaten neden verildiğini yazmış. Sonra bak kendi başsavcılık. Sonra diyor bu kişi diyor açık ceza infaz kurumuna nakledildi. Yani açık cezaevine nakledilmiş. Düşün. Hepsi diyor mevzuatta var diyor. Yani bir cinayet hükümlüsünden bahsediyoruz. 19 yıla mahkum olmuş. 5-6 yıl sonra açık cezaevine naklediliyor. Sonra da izni sırasında yaptığı paylaşım nedeniyle de diyor hakkında diyor soruşturma başlattık. Yani o paylaşım da doğru. Kız arkadaşla bir masada çay bahçesinde verilen görüntü. Ve diyor onu tekrar kapalı cezaevine aldık. Şimdi ben de soruyorum. Bunun neresi halkı yanıltıcı bilgiyi yayma? A'dan Z'ye olayın doğru olduğu ortaya çıkıyor. Zaten rahatsızlık da bu. Bir, bu şekilde bir skandalın veya bu şekilde bir olayın ortaya çıkması ve bunun üstünü kapatma çabası. Yarın öbür gün benzer bir şeyi haber yapacak insanlara da bak size de soruşturma açarım ha demek. Üç, gene Ekrem İmamoğlu soruşturması çerçevesinde veya işte yargılaması çerçevesinde bütün gazeteci milletine bu ve benzeri olaylarla parmak sallamak. Bitmedi. Bir diğeri, şimdi bu Böcek ailesi İstanbul'da önce yedikleri kumpirden zehirlendi dediler. Sonra o kumpirci değil, bütün o Ortaköy'deki bütün sağındaki solundaki bütün dükkanlarla beraber herkesi aldılar, kapattılar, bir sürü şey. Yönetilemeyen bir şey var, onu söylemeye çalışıyorum. Yani mesele Kavala, Demirtaş meselesi değil, aşağı doğru inen sıradan insanları da etkileyen, hatta gurbetçileri de etkileyen, Alman vatandaşı olmuş Türkiye'den gurbetçi bir aile bu.
Onları da etkileyen bir konu. Neyse, bu böcek ailesi geliyor. Fotoğrafta dördü görülüyor. Çocukların yüzleri kapatılmış. Üçü yaşamını yitirdi. Anne ve çocuklar. Baba da yoğun bakımda bu arada. Soruşturmada gözaltına alınan kişilerin sayısı 11'e çıkmış. Daha yani midyeciyi, lokumcuyu, kokoreççiyi bilmem neyi aldılar falan filan. Şimdi otel çalışanları alınmış filan. Yani otelde bir zehirlenme olduğundan da bahsediliyor. Yani nereden baksanız dökülen bir şey. Önce işte midyeci, kokoreççi deniyor. Sonra da bir sürü de haber çıktı. Açıkta satılan gıdaları almayın da şöyle de böyle de. Kaç gündür gündem. Sonra o midyeciyi, kokoreççiyi aldılar. Sonra olayın oradan olmadığı galiba ortaya çıktı. Oteldeki bir belki zehirlenme veya oteldeki bir işlemden dolayı. Yani eğer şeyse, kumpirciyse o kumpirden başka yiyenler de zehirlenmesi gerekir. Sadece bu aile zehirlenmiş. Ya da işte otelde bir şey varsa, bu arada otelde başka zehirlenmeler olduğu da bahsediliyor falan. Tam bir şey yani keşmekeş yani söyleyebileceğim. Bu işte siz batıda da yaşasanız ülkeye gittiğinizde can güvenliğinizin olmadığı manasına gelen bir şey. Sonra turist niye gelsin? Kendi vatandaşın, belki çifte vatandaş bilmiyorum şey. Tabii Almanya da buna bakıyor. Alman vatandaşı oldukları için filan. Nereden baksan dökülen bir olay. Bir başkası Nefes Gazetesi'nin dünkü manşetiydi. Yani Tarım Bakanı'nın önceki basın müşaviri Et Balık Kurumu'nun başına getirilmiş. Sonra da Macaristan'da bir et şirketi varmış. Oradan Et Balık Kurumu'na satış yapmış. Tutan tuttuğunu. Yani işin hukuk boyutu, işin hala böyle rant ya da herkes ben bu işte akarken ne doldururum hesabı. Böyle bir ülke. Sonra bu ülkede de biz bu konuları konuşuyoruz. Ya herkes farkında. Yani Alman gazetesinin demesi gerekmiyor. İmamoğlu'nu unutun. O Erdoğan hayatta olduğu sürece özgür olmayacak. Böyle bir yorum çıkmış. Bunun Alman medyasında, İngiliz medyasında, Amerikan medyasında çıkması gerekmiyor. Yani onlar da farkında, her şeyi görüyorlar. Ama bütün bunların hepsi birbirine bağlantılı olaylar. Onu anlatmaya çalışıyorum. Deminden beri yapmaya çalıştığım bu. İstanbul'da il başkanı defalarca seçildi değil mi? Özgür Çelik kaç kurultay kongre oldu bilmiyorum ben de. Orada da oturuyor. Öbür tarafta kayyum da oturuyor. Şimdi hesapları istemiş. Ve belki de hesapları verecekler. Geriye doğru dökümü filan falan. Bunlara söylenen şeyler de var. Bunlar da bekliyorlar. Bekle denmiş. Daha önce 20 gün demişti, herhalde o süre uzadı. 20 gün sonra görürsünüz demişti Gürsel Tekin. Onu söylemeye çalışıyorum. O 20 gün geçti. Bilmiyorum, hala bekle deniyor.
Görüntüsünü getirmiştim, getirmeyeceğim tekrar. Kızılay'daki çılgınlık. Ankara Kızılay, işte daha doğrusu Kennedy Caddesi. İşte tabelanın önünde şey yapanlar. Fakat iş öyle bir noktaya gitti ki <laughs> bölgedeki esnaf diyor ki ya bunu diyor nasıl bir bu çılgınlık, buna bir son verin, şeye değil. Yani işte artık gelip fotoğraf çektirme, selfie çektirme. Hatta Ankara Büyükşehir de o tabelaya asılmasınlar diye arkaya bir işte mekanizma yapmış, oraya asılın diye işte barfix çekmede kullanılan şey böyle bir şey koymuşlar T biçiminde. Oraya asılın, tabelaya asılmayın diye. Tabelayı 3-4 kez değiştirmişler. Hala görüyorsunuz okunmuyor. Neyse o arada fotoğraf çektirmek için oluşan kuyrukta kavga çıkıyor. 2 kişi yaralanıyor. Yani olay bambaşka bir yere gitmiş. Halkımız da bunlarla meşgul bu arada yani. İngiltere ile başladık, onunla bitirelim. İngiltere'de mülteciler daimi oturum başvurusu için 20 yıl bekleyecek. Bunu İçişleri Bakanı açıkladı. Kendisi de göçmen kökenli bu arada. Ki geriye doğru İngiltere'de son 7-8 yıldır bütün İçişleri Bakanları aşağı yukarı göçmen kökenli. Bu özellikle bir strateji. Yani göçmen kökenliler İçişleri Bakanı yapılarak İçişleri Bakanlığı'nın göçmenlerle ilgili ki en ana konularından biri güvenlikle birlikte göçmen meselesinde sert adımlar atmak. Bu adımları da atarken göçmen kökenli bakanların olması da ayrıca işte kamuoyuna bir güven veya göçmenlere işte biz bir işi yapıyoruz ama neden yapıyoruz falan demek için. Bu çok uzun bir süre. Ben açıkçası 10 yıl bekliyordum. Yani mültecilerin daimi oturum başvurusu için 10 yıl geçmesi gerekiyor. Zaten beklemeleri falan falan koyduğunuzda bu 12, 13, 14'ü bulur. Fakat 20 yıl çok keskin bir tarih. Bakalım ne olacak? Parlamentoya gelirse geçer mi? Geçer. Ama parlamentoya ne biçimde gelecek ve ne biçimde uygulanacak? Gerçekten yani caydırmak için yapılan bir şey. Buraya gelmeyin. Buraya gelseniz bile 20 yıl boyunca size daimi oturum vermeyeceğiz diyor İngiltere. Bu örneği de Danimarka'dan esinlenerek yapmışlar, bulmuşlar. Bakalım bekleyip göreceğiz. Özellikle İçişleri Bakanı Şabana Mahmut, göçmen kökenli demiştim ya, bu iltica sistemini, göçmenlik statülerini veya işte İngiltere'de oturum vatandaşlık meselelerini kökten değiştirecek bir şey. Ayrıca göçmenlerin, daha doğrusu mültecilerin İngiltere'ye geldiğinde her 2,5 yılda bir durumları gözden geçirilecek. Daha önce 5 yıla kadardı bu süre. Ama şimdi yani her 2-2,5 yılda bir gel bakalım diyecekler. Ve eğer ülkendeki koşullar elverişliyse ülkene gönderecekler veya belki başka bir üçüncü ülkeye, bilemiyoruz. İşbirliği yapmayan ülkelerin vatandaşlarına da vize vermeyecekmiş. Vize vermeyi durduracakmış. Yani bu konuda göçmenler veya kaçak göçmenler, illegal göçmenlerle ilgili kendileriyle işbirliği yapmayan ülkelerin vatandaşlarına vize vermeyi durdurma gibi bir önlem de var. Çok boyutlu yani. On binlerce sayfalık dosya, çalışma var. Danimarka'daki katı sığınma rejimi modelinden esinlenilmiş. Bekleyip göreceğiz. Şu aşamada taslak ama Kokusu çıktığına göre kendisi de bir biçimde revize edilerek gelecektir diyor ve manşeti bağlıyorum. Başka konular var birikmiş. Sıradaki yayında onları anlatacağım. Bir sonraki yayında görüşmek umuduyla.